Evet arkadaşlar merhabalar. Minecraft Sade Survival'ın on sekizinci bölümüyle sizlerle birlikteyiz. Yanımda yine bizim konular var.
Merhaba arkadaşlar.
Kadir konuşamaz çünkü sayı tutmakla görevli Kadir bu bölüm.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs>
<laughs> İstasyonun hakkını veriyor ismini.
Yani arkadaşlar e, bölüm arasında zaten görmüştünüz, ben killeri ısıtmaya koymuştum, onları aldım. Siyah boya avına çıktım denizden. Bir sürü squid öldürdüm, ahtapot öldürdüm. Onlardan siyah boya aldım. Gittim daha fazla clay kastım. Şimdi bu yerin alt tabanını halledeceğim.
Aynen arkadaşlar, ben de giriş kısmını düzenledim. İşte camladım, mamladım. Yani buradan ilk başta giriş çıkışları şu aradaki yerler çok kötü görünüyordu. Diğer taraf için değil de bu taraf için ilk defa geleceğimiz için burayı bu şekilde yaptım. Yusuf buraları bir ara demir kaplı yapar.
Yusuf ırgat amına koyayım zaten.
İşler.
Yusuf bitti.
yüz, yüz yaptın mı?
<clears throat> Aynen.
Hacım benim. Şimdi ne yapacaksın biliyor musun? Ana ha.
Bak ben sizi görüyorum. İkinizi de görüyorum.
Tamam şimdi ee, bir dakika. Benim sana
Buraya koyabileceğimiz kadar düzenleyecek mi orayı?
bekle, benim şimdi bir Kadir'e yol yapmam lazım. Yoksa
Oradan yukarı mı geleyim?
bekle dur, ben sana doğru bir iniyorum aşağı senin kazdığın yerden.
Tamam gel. Sen şu an nereden geliyorsun biliyor musun?
Ha, ben seni gördüm. Tam altındasın şu an. Çok ileriye gitmişsin.
Bak, sonu bura.
Çok ileriye gitmişsin. Bak şimdi ne yapacağız biliyor musun Sadocuğum? Sonu ora mı?
Şura nasıl? Sonu mu?
Bekle.
Sonu bura.
Bekle şimdi dur. Arkadaşlar buralar ara durak olacağı şey, buralar uzun yol olacağı için e, diğerleri gibi geniş yap geniş yapamayız. Ya bu ora gibi geniş yapamayız. üç dört blok genişliğinde yapacağız yana doğru. Bir gidiş bir geliş şeklinde olacak. Kadir neredesin sen?
Tamam.
Tamam bekle şimdi. Şuradan şöyle gelirsem.
Bak gelecek. Bak şimdi seyret. Ah, iyi bari.
Tamam. Şimdi hacım çekil oradan.
Işığımı kırma.
Orayı kapatacağız, çekil. Tamam şimdi buradan böyle yukarıya doğru geleceğiz. Ama nasıl geleceğiz biliyor musun? Bak şimdi kanka. Burayı üç tane genişleteceğiz. Bak sadece üç olacak Kadir. Tamam mı? Diğer senin yaptığın yolu da aynı şekilde bak. Sadece üç genişlikte olacak böyle. Bir gidiş bir geliş olacak. Okey misin?
Yer burada mı?
Aynen aynen o yol da öyle. üç genişlikte olacak böyle kankam. Bak gel bana bak.
Tamam üç genişlikte. Dur şurayı bir genişleteyim de. Sağa sola fark ediyor mu genişlik?
Yok üç genişliği olsun benim için yeter kankam.
Uğur sen de gel bak istiyorsan buraya bir.
Bakıyorum.
Bak.
Nere lan bura?
O, ora yukarıya bağlanacak bura. Bak Kadir de buradan bizim ilk büyük ana metro istasyonuna götürüyor.
Tamam, Kadir onu bağladığı zaman biz de rayını döşeyeceğiz işte bunu.
Aynen, biz de rayını döşeyeceğiz. Tamam. Bak.
Oğlum diğer yerin girişi çok güzel oldu lan.
Buraya nasıl sistem yapacağım biliyor musun Uğur?
Anneanne.
Bak şimdi.
Ha.
Ama o sünger getirsene kardeşim.
Kankam süngerimiz yok. Bulunca getiririm sana.
Bu bostan düşüyor herhalde.
Burayı nasıl yapacak? Tamam neyse ben hallederim.
Ee, kanka buradan aşağı inecek böyle direkt Uğur. Zaten bura gidiş olacak ya.
Nasıl? Oğlum çok saçma olacak lan bura.
Olmayacak olmayacak. Sen şey yapma, ben orayı ayarlayacağım. Benim işim gücüm var şimdi. Siktirin gidin, beni uğraştırmayın daha fazla.
Şey istiyorsan bana da ver, ben de seninle beraber döşeyeyim. Ya da istiyorsan ben kırayım sen döşe.
Daha mantıklı olur ama kırdığın yerlere ray da döşeyemeyeceksin sen.
Arkamdan döşeyerek gel.
Yan duvarlara da artık farklı bir şeyler koyacağız.
Arkamda mısın?
Yan duvarlara full taş kaplayabiliriz. Normal stone diye düşünüyorum.
Sen arkamda mısın?
Evet evet geliyorum koyarak.
Diğer taraf yol boyu torçlayacaktım. Torcum bitti. Ben torç almaya gidiyordum. Ne almaya gidiyorum diye düşünüyorum bir saattir ya.
Kanka buraya aydınlatma yapacağım ben. Farklı güzel alengirli bir aydınlatma çekeceğim ben buraya. O bizim eve yaptığım vardı ya Uğur, tavandan zincirle sarkıttığım.
Yani, tamam.
Buraya da ondan yapacağım. Bu arada ee, lay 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 lay. Bence güzel oldu Uğur. Sence?
Oğlum şurası çok güzel lan. Bir dışarı gelsene kapıdan.
Evet bura güzel kanka işte.
Su seviyesinde.
Sigara alanı.
Bak Yusuf bir şey deneyeceğim sadece. Bir şuradaki şu bloğu kır. Şunu kır. Kır. <laughs> Güzel durdu kır.
Evet güzel durdu kanka. Gel.
Harbi güzel oldu lan.
Önce buraya koy.
Bekle.
Tamam.
Tam balkon oldu yemin ediyorum. <laughs> Kadir de sevecek burayı adım kadar eminim. Kadir'in tam sigara içen mekanı oldu burası.
Bu arada sigara si-, sigara kötü bir alışkanlıktır.
Oh, o zaman daha ne isteyeyim birader.
Lütfen tüketmeyin.
Evet arkadaşlar içmeyin. Kadir biraz Kadir yapar. Kadir'e çok bakma.
Kadir evli olduğu için içiyor.
Yenime küfredenlere bakın.
<laughs> Bizim alakamız yok oğlum.
Bir de keş.
Biz nasıl sigara içtiğimizi gördüm.
Ben sigara içmiyorum, kullanmıyorum.
Hey?
Ben de kullanmıyorum. Kadir kullanıyor bizim ekipte.
Doğru, siz sigara kullanmıyordunuz. Siz farklı şeyler kullanıyordunuz. Doğru. Pardon, onun ismi sigara değildi, unutmuşum.
Bazı arkadaşlarımız çok...
Oğlum sanki bizi kapıdan alacaklar yanlış anlayıp ya.
Aynen öyle.
Hey?
Arka-, yarın ters kelepçe hemen sabah video yüklendiği zaman.
Aa, ne güzel olur ama Emir.
<laughs> Uğur.
Oğlum şaka maka bu ileride başımıza bela olur ha.
Evet, öyle şeyler yok.
Dur.
O Kadir'in...
Bunu büyük de orayı.
Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Ee, Kadir arkadaşımız evli olduğu için kafa biraz yanabiliyor. Mazur görün.
He, demek öyle.
Arkadaşlar öyle bir şey yok ya. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Hani ileride yanlış anlaşılmasın, sigara dışında bir şey kullanmıyoruz.
Arkadaşlar ben yorumların altına resimleri link olarak bırakacağım.
Resimleri link olarak. Neyin resmini hacı?
Yusuf gelmişken şurayı da düz- düzeltsene.
Oynar oraya rayını geri koy. Tamam. Kanka burayı niye kırmadın?
Dur, dur. Ananı sikeyim.
Neyse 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 neyse.
Altını koyalım.
Rayını koy. Heh. Tamam devam et sen.
Dur, sigara dumanı boğazıma kaçtı.
Hani içmiyordunuz birader?
Var arkadaşlar biliyor zaten içtiğimizi.
<laughs> Sabah arkadaşın sabah bir yorum gelmişti.
Dur, şuradan ben bir gireyim aşağı.
<laughs> Arkadaş yazmış ki on dördüncü saniyede bir sigara dumanı çekti, videoya <laughs> devam etti diye.
<laughs>
Kim çekmiş la?
<coughs> Bu arada kanka videoyu, Minecraft videosunu paylaştık ya.
Yusuf.
on dördüncü saniyede ben bir susuyorum <laughs> diye bir ses geliyor, konuşmaya devam ediyor.
<laughs> Orada enerjiyi çekti diyor.
Uğur bu arada kırdığın torçları da koy kanka.
Koç. Niye kırdım oğlum?
Torç, torç, meşale.
O aydınlatma yapacağım dedin ya oğlum.
Şimdi yaratık mı doğsun Uğur ben yapana kadar?
Oğlum sen ne kadar hızlı koyarak geliyorsun lan. Arkamda yetişemiyorum lan.
Uğur meşaleleri bana verir misin Uğur, kırdıklarını? Yaratık doğacak.
Üç tane meşale kırdım lan kaçırdım.
Yaratık doğacak, bir de ondan sonra Creeper'ı öldürmekle patlaymakla uğraşacağız burada.
Arkadaşlar buraya gelenler naneyi yedi, haberiniz olsun.
Oğlum bura çok sürecek lan Yusuf.
Niye?
Ya bu video komple blok yerleştirmekle geçecek.
Ben söylemezse.
Ne yaptın Kadir? Su mu bastı orayı?
Keşke su bassa.
Lav mı bastı?
Keşke lav bassa.
Kanka bundan daha kötü bir şey yok.
Ne yaptın oğlum?
Uğur daha yarısına yeni geldik kardeşim.
Geldim mi görürsünüz.
Hadi bakayım. <laughs>
Kanka bura harbiden sıkıntı bu arada. Nasıl yapacağız oğlum biz burayı?
Halle kanka böyle bir işe giriştiysek yapacağız. Ya birazcık erken bölümlerde giriştik de böyle bir işe.
Müsait bölümlerde oğlum her şeyimiz var.
Daha ende gitmedik.
Sana o kadar çok şey yaptık ki.
Farm yapmadık. Torç koy, meşale koy.
Önemli olan bizim köyün özelliği abi.
Meşale koy. Tamam. Benim sen kırmaya devam et. Ben şey blok getirmeye gidiyorum. Bloğum bitti.
Ben fırına koymuştum biraz, aldım mı onları?
Şey fırındakileri daha almadım da burada sandığa getirdiklerimi aldım şimdi.
Ben fırına bir daha koyduydum, onları da alaydım.
Onlar pişmiş midir ki?
Bilmiyorum, altmış kaç kömür az koymuştum. yirmi kömür falan vardı pişirdim bilmiyorum.
Sen ha buradaki fırındakileri aldım. Ben şeyde eski ahırın oradaki evde pişiriyorum. Kuartsla kapatıyor bir de. Oğlum biz onları bulana kadar ne çektik lan?
Ne yapayım oğlum? Elimde başka blok yok anasını.
Taştan kapat.
üç üç tek mi ne kaldı ondan, başka da yok. Anam. Şöyle bari koy da <laughs> gelmişken kapatak onu da.
Ama bir gelsene.
Oğlum envanterim taş doldu lan.
Kadir sana geleceğim kankam. Şurayı bir halledeyim.
Yukarıdan gelin ama giriş kısmından gelin.
Tamam öyle yapacağız zaten. Bir halledelim kankam şurayı. En azından bir tarafı güzel gözüksün. Diğer tarafında yine video dışı hallederiz. Şimdi burayı gördünüz zaten.
Oğlum bura harbi ırgat. Bura harbi ırgatlıkla yapıldı anasını satayım ya.
Vur meşale.
Ben koyacağım.
Tamam şimdi şu yan tekli yeri kaz kanka.
Kadere bak ondan sonra.
Sen mi gittin alttan mı lan?
Ben yanlış yerden geldim kanka herhalde. Ya da doğru yerden de gelmiş olabilirim.
Aynen buradan.
Bilmiyorum, dur. Şu an her şey çok karıştı. Şurayı bir kapat.
İşte buranın üstünde mi altında mı? Ha.
Buraya da meşale koysana Uğur.
Yok üstünde. Hepsini koydum.
Kanka burayı yukarıya doğru bir blok daha genişletmemiz lazım Kadir.
Ah sana söverim çocuk.
Bu arada eline sağlık.
Abi iki defa W basıp space yaparsan hızlı geliyor. Çok güzel gelmiş bu arada.
Oğlum adam var ya, eline koluna sağlık. Ama şuraya Uğur hemen seninle bir dokunuş yapalım. Kanka tepelerden birer blok kır Uğur.
Yerdeki taşları da toplayın lan.
Ya zaten diğer türlü.
Şurayı kapattım ben. Burayı da kapattım. Oraya meşaleyi geri koy.
Ben şu torcu elime alayım.
Ben göremiyorum böyle. Orayı kırma, orayı kırma.
Ha sen biz.
Meşaleyi geri koy. Ben göremiyorum böyle. Heh.
Ama bu blokmuş ya, ben bunu neyle kırmaya çalışıyorum? Toprak zannettim ben bunu. Hadi nasıl yaptın la bunu? Ha, sikeyim. Küçük yaşam diyorsun.
Kanka o göçüğün üstüne su akıntısı gelebilir, dikkat et. Çünkü şu an denizin altındayız kankam. Bir göçük daha yaşandı. Sen kır, ben blok koyacağım.
<laughs>
Koyamadım.
Koydum bloğu sikeyim Yusuf.
Yanlış bir yere mi koydum? Yanlış bir yere koymuşum. Şuraya koyacağım. Hah. Şunu da kıracağız. Bunu da buraya koyacağız. Bunu buraya koyacağız.
Ha, bu istasyondan diğer istasyona çektin sen ama.
Aynen öyle kankam. Anladın mı şimdi ben demek istediğimi Uğur?
Anladım anladım. Ben bunun girişlerini falan bayağı büyütürüm.
Ha, tamam. Buradan da işte böyle ana istasyonumuza geldik. Bu durağa da isim bulmamız lazım.
Irgat iki.
Yok o kadar da değil. Irgat durağı tamam. Bir kere turnayı gözünden vurdun. Güzel bir durak adı buldun.
<laughs>
Kadir'e yardım edelim Uğur gel. Şurayı da hızlıca kazarak biz de gidelim.
Tamam.
Ay. Oy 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 oy. Tamam kapattım.
Sizin kazacağınız yerin.
Kadir'im burayı niye kazmadığı belli oldu.
Kapattım kapattım, sen sakin.
<laughs> Niye orayı kazmadığı belli oldu. Oğlum envanterim taş doldu.
Uğur gel biz gidelim yeri yapmaya devam edelim. Kadir'in envanteri dolmuş bak, bıraka bıraka geliyor hepsi. <laughs>
Kanka yukarıdakileri siz toplamadınız mı?
Ne yap?
Topladık.
Böyle toplaya geldik işte.
Ben onu full bıraktım.
Bura çok karanlık lan bura.
Aydınlatacağız, aydınlatacağız. Kardeşim eline koluna sağlık. Çok iyi yapmışsın burayı. Şimdi bu, Kadir şurayı da bu gel bu çıkış yerinde yapsana üç blok. Sana zahmet.
Biz oradan ray düşmeye başlıyor.
Uğur sen o tekli bloğu kazmaya başla kankam.
Tamam.
Ben de geliyorum döşemeye başlayayım arkandan. Tut şunun ucunu döşeyelim abi. Tut şunun ucunu döşeyelim abi.
Kazmam kırıldı abi.
Uğur'un envanteri dolmuş, kırdığı meşaleleri alamıyor artık.
Gerçekten güzel.
Bu arada neden böyle bir işe giriştiniz, sizi gece gece deli mi diye düşünebilirsiniz. Evet bizi deli şey yaptı.
Arkadaşlar bir şey yaptım mı? En güzel olsun. Bittikten sonra bu köyün içerisinde bunu rayla gezmesi çok güzel olacak.
Ben o kadar güzel olacağını sanmıyorum. Ben kullanmayacağım bence bile bunu, biliyor musun? Sadece videoda bir iki kere görünsün diye kullanırım.
Ben kullanacağım.
Ama sen siktir git abi.
Yürümekten nefret ediyorum.
Allah Allah.
Biz kullanırız ama Kadir.
Ee,
<laughs> Kadir kullanır. Sen de kullanırsın.
ben buradan bir de kendime gölet açacağım, balık tutacağım oradan.
Tamam. Şimdi bunu da koyduk. Tamam. Şimdi bir raylar kaldı sadece. Çok iyi oldu. <clears throat> Uğur sence?
Biz de güzel oldu.
Ben şu diğer pişmiş şeyleri getireyim. Bu arada bayağı az kalmış.
Tamam.
Şu envanterimi bir boşaltayım şöyle. Heh, tamam. Irgat durağı.
Beğenmeyen kullanmaz abi.
Ne alaka şimdi?
Evet bre.
Salak ırgat durağı güzel olduğu için söylüyorum. Uğur vallahi nokta atışı isim buldu.
Anlamam abi.
Ama kanka güzel oldu şimdi inkar etme Kadir.
Oğlum Uğur bugün beni aradı.
Hı.
Ha.
Benim e, geçen yaptığım bir muhabbetin aynısını bana yaptı. Ve ben bunu yedim.
<laughs> Neyi biliyor musun?
He.
Benim doğum günümde bir arada dedi ki sonra kanka çok önemli bir şey söyleyeceğim aramızda kalsın bir şeyler söyledi tamam mı?
Ha.
Durdu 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 sonra bir tane pezevenk dünyaya gelmiş dedi. O gün benim doğum günümdü. O zaman ben de bugün bunu aradım. Dedim, "Ee, ben de dedim ki kanka dedim aradım bugün sana önemli bir şey diyeceğim dedim ama Yusuf'la söyleme aramızda kalsın dedim. Böyle kanka dinliyorum dedim abi ciddileşti böyle biliyor musun?
He.
Dedim ki kanka dedim bugün pezevenk dünyaya gelmiş de doğum gününü kutlamaya aradım dedim. Aynı şeyi aylar sonra getirdim önüne koydum kardeşim.
Aa, ya.
Ben buradan buraya nasıl geçtim lan?
Uğur siyah boyamız bitti.
Ya kanka o çok boş bir şey oldu var ya o beton işi çok boş oldu ya.
Yok ben onu yapacağım kanka. Ben burayı yapacağım hacı.
Hı.
Tut şunun ucunu. Oha oğlum Kadir burayı da getirdi la Uğur.
Abi bak bir yaklaş sen Kadir'e bak.
Kardeşim ben şuradan gideyim, şu üstümdekileri bir bırakayım şu depoma.
Depo, senin depoyu Uğur doldurdu Kadir.
O depo harbi çok iyi olmuş kanka var ya. Odaya da ufak tefek küçük güncellemeler yaptım.
Kanka ne diyeyim, devamlı taşlar getir götürden sıkıldıydım.
Kanka yukarıdaki evde yer kalmadı zaten.
Allah Allah.
Bu arada arkadaşlar bu kısma full hızlandırılmış ray döşeyeceğiz. Burada yavaş ray olmaz. Çünkü yokuş çıkıyor, yokuş iniyor. Biz de kanser oluruz. Hiç gerek yok. Buraya full hızlı ray yapıştıracağız.
Aynen.
<coughs> Tut şunun ucunu döşeyelim abi. Tamam. Burayı da genişlettim. Kadir burayı ne yapıyorsun hacı?
Yukarı çıkacağım.
Niye?
İşim var.
İşim var.
Hı.
Kanka bura çok kötü olmuş.
Yok lan güzel oldu. Suyun altını görüyoruz.
Çok kötü olmuş kanka, ben söyleyeyim.
Herkesin düşüncesi, fikri değişebilir. Sıkıntı yok.
Kadir geldiği gibi iki tane sandık dolmuş.
Ana ne? Düştüm lan aşağı mı?
Tamam Uğur, bu videoyu da burada bitirelim. Bölüm arasında buranın nasıl olacağını gördünüz.
Tamam.
Bölüm arasında bu rayların altını geçiririz biz. Diğer tarafı hallederiz. Diğer yoldan bu tarafa rayları çekeriz. Dediğim gibi bura full hızlandırılmış ray olacak. Yokuş çıkacağımız için normal ray aşırı yavaşlatır. Onun tesisatını ayarlarız biz. Bu arada kanka bu kadar cam güzel durmuyor. Bokunu çıktı, tamam yeter. Orada güzel yaptım, burada güzel yaptım.
Ama hoşuma gidiyor hocam benim de.
Burada kötü kanka.
Nasıl mı denedim? Elimde kalmıştı altı tane.
Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Açıklama kısmındaki diğer sosyal medya hesaplarımıza göz atabilirsiniz. Discord sunucumuzun linki de açıklama kısmına, sunucuya da gelebilirsiniz. İzlediğiniz için tekrardan teşekkürler. Hadi Allah'a emanet.
Allah'ım emanet.